İzlanda'da iki bin on yılında faaliyete geçen Eyjafjallajökull yanardağından çıkan küller hava trafiğini haftalarca felce uğratmıştı. Bu kuzey ülkesinde her an patlayabilecek otuz beş volkan bulunuyor. Avrupalı bilim adamları püskürmeden önce ve sonra yapılacaklar üzerinde çalışıyor.
We uh, need to understand how we live better close to a volcano.
Bir volkana yakın bir yerde nasıl yaşayabileceğimizi anlamalıyız.
Here in Iceland, it's a part of the daily life, and occasionally, once in a while, like in two thousand ten, we have serious consequences for many more people on Earth.
İzlanda'da onlar hayatımızın bir parçası. Çok nadir olarak iki bin ondaki gibi bunun yeryüzündeki birçok insanı etkileyen ciddi sonuçları olduğuna şahit oluyoruz.
And in particular, we want to address how we can mitigate the effects of eruptions that provide threat from long-term transport of ash and gas.
Biz de uzun dönemde yanardağın özellikle olumsuz etkilerini en aza indirmek için çalışıyoruz.
Bu konuda farklı teknikler geliştirildi. Floransa Üniversitesi'nden bilim adamları buraya gelerek ormana infrason cihazı yerleştirdi. Bu yıl sonuna kadar ülkede toplamda dört cihaz kurulmuş olacak.
Questa è la stazione centrale, raccoglie tutti i dati, eh, qui li trasmettiamo, eh, vengono trasmessi wifi, in questo momento sono ricevuti anche in Italia a Firenze e verranno trasmessi a Reykjavik all'A M E.
Burası bütün bilgilerin toplandığı ve gerekli yerlere gönderildiği merkez. Şu anda bu bilgiler İtalya'nın Floransa şehrinden bize ulaştı. Bu bilgiler aynı zamanda İzlanda'da meteoroloji ofisine gönderiliyor. Bugün de sensörlerden birini kontrol etmek zorundayız.
Eh, quello che dobbiamo fare oggi è andare a controllare uno dei sensori. Andiamo, vai.
Volkanda patlama olması durumunda ortaya çıkan basıncın yaydığı ses bu cihazlar sayesinde kayıt altına alınabiliyor.
Ok. E adesso? E siamo in grado con questi sensori e utilizzando l'array di sentire eh, le pressioni, le variazioni di pressione prodotte da un'esplosione vulcanica a decine fino a centinaia, eh, se l'esplosione è forte anche a mille chilometri di distanza dal vulcano.
Bu sensörler sayesinde onlarca hatta yüzlerce kilometre uzaklıktaki volkanik patlamalar sonucu oluşan basınç değişimini ölçebiliyoruz. Eğer basınç çok kuvvetliyse onu binlerce kilometre uzaktan da belirleyebiliriz.
So, I wanted just to check a little bit how your projects are going. How are you doing, Werner? So how long have we? Ten days, so this is... How long was your run? In future work, we have many researchers that have been working on Iceland, and now is the time to combine all their expertise uh, to provide maximum and better information on the status of the volcanoes, and then when we have an eruption, uh, about the progress of the eruption and how much volcanic ash is coming out of a volcano, because that is so important for the aviation to understand how we fly safely.
Future projesi kapsamında İzlanda'da çalışan çok sayıda araştırmacımız var. Şimdi bütün uzmanların deneyimlerini birleştirme ve volkanların durumuyla ilgili daha iyi bilgiye ulaşma zamanı. Daha sonra da volkanlardaki patlama sonrası ne kadar külün yayılacağını ölçüyoruz. Bu güvenli uçuşların yapılabilmesi için çok önemli.
To monitor the magma movements, we use the, the seismic uh, location of earthquakes.
Volkanik hareketleri izlemek için depremin sismik merkezlerini kullanıyoruz.
The G P S networks show us the deformation of the volcanoes, where they're expanding, contracting, things are moving.
G P S şebekesi volkandaki hareketleri bize gösteriyor. Bizler burada bütün bilgileri toplayıp kaydını yapıyoruz.
We are setting up a database and a data service at I M O.
Bu FutureVolc'in veri tabanı.
It's the FutureVolc uh, database.
Bu sistem sayesinde yeryüzündeki bütün şebekeler buradaki bilgilere doğrudan ulaşabilme imkanına sahip.
And, uh, it will uh, enable people to access all this data from all these networks on the ground, and also to find ways to get um, to data from satellites.
Ayrıca uydudan bilgiler de elde ediliyor.
Bütün bu toplanan veriler volkanik dağlarda meydana gelen hareketlerin daha kolay değerlendirilmesine yardımcı oluyor. iki bin on yılında yaşanan volkan krizi Avrupa'da havacılık sektörüne büyük zarar verdi. Yeni yöntemler krize zamanında müdahale imkanı veriyor.
There could be uh, an eruption in Iceland today, um, or next week, or next year.
İzlanda'da bugün, bu hafta ya da gelecek yıl volkanik bir patlama olabilir. Patlamanın ne zaman olacağını söylemek ve orta vadeli bir uyarı sistemini hayata geçirmek oldukça zor.
Uh, it is difficult to give the what we call sort of the medium-term warning that uh, says when a volcano will erupt.